Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte İyi Pizza, Güzel Pizza oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar siz de bu videonun şerefine like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bugün bu, e, bu seriyi ben yöneteceğim arkadaşlar. Bu bölümlük abim yanımda yok. Bir bölüm abim, bir bölüm ben çekeceğiz. Bu birinci bölüm arkadaşlar. O zaman İyi Pizza, Güzel Pizza'nın birinci gününe başlayalım. Yeni bir pizzacı mı? Hem, hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet olur. Ama peynirli pizza yap görelim. Altı dilim diyor. Hemen yapalım. Peynirli pizza istiyor. Çocuk adam. Acılı olsun mu çocuk adam? Ha. Tamam, elli sekiz bin lira. Ben sana şöyle birazcık koyardım da neyse, oyun şey yaptırıyor arkadaşlar. Birazcık peynir dökelim, tamam. Sana bu kadar az bile, çok bile de neyse. Fırına girmiyor arkadaşlar, niyeyse. Niye sokmuyor fırın arkadaşlar? Ha, peyniri az koydum demek istiyor. Anladım. Peyniri az koymam gerekiyor. elli altı bine düştük işte. Paramız da düşüyor arkadaşlar, yukarıdan görmüş olduğunuz üzere. Hı hı. Görüyor musunuz? Usta gibiyim maşallah. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Ne yapayım? Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha ha. Merhaba. Burada yeni bir pizzacı dükkanı gö- açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur. Tamam. Hemen bölelim. Hemen. Biraz da peynir. Gelecek bölümlerde arkadaşlar sucuk falan da böyle şeyler de ekleyebiliyoruz, böyle bazı malzemeler. Hemen seni şöyle alalım. Doğradık. Koydum. Daha iyisi olmalıydı. Teşekkür. Okuyamadım devamını. Her şey nasıl gidiyor? Ve hamuru hiçbir şey koymadan fırınına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Kesmeye de gerek yok dedim. Kardeşim sen ne anlatıyorsun ya? Tek bunu nasıl yiyeceğim bölmeden bir de? Değişik zevklere sahip arkadaşlarımız var.
Bak. Aman beğendiysen beğendim, beğenmediysen beğenmem aman. Peynirli pizza lütfen kesmeyi unutma. Yok ben kesmiyorum. yetmiş bir bin liramız var. Bir de bölüm bittiğinde bir alışveriş falan yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunun gibi hanımefendiler pizza yemeye bayılırlar. Ama siz pizzaya layık değilsiniz. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Ne yapayım dostum? Kusura bakma biraz geciktim. Buyur kargom. Ben kargomu sipariş ettim ya. Bakalım. Aman geçelim bunu. Aa evet, bir sürü görev veriyor. Tablet getirdi. Bu kurye çay ediyor. Dur dur. Aman sonra bununla uğraşırız. Evet, bunun gibi kuryeler genellikle eşek gibi çalışırlar. Bizim kargolarımızı geç kaldığında patronları onları fırçalar. Müşterilerin de bu hoşuna gider. Görüşürüz kurye. Ve bölümümüz bitti. Zararımız on bir dolar var. Tamam. Oo, sucuk kazandık. Sucuğumuz var. Tamam. Şuraya girelim. Tezgah. Hmm. O zaman bir şeyler satın alalım ya bu. Şimdi bir. Canım bir şeyler istiyor almak. Ne alabiliriz? Zemin tamam, gerek yok. Var. Değer ver. Tamam, bilmiyorum ki ne yapacağımı. Dekorasyonlara bakalım hemen sizlerle. Hemen. Tamam şu kaktüsü alalım ya. Bir şey alalım bari. Evet arkadaşlar, bir bölüm oynayabildik. Videomuz zaten bitmek üzere. Bayağı olmuş arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız daha çok böyle videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.